Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال Allah تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Sadakallahul azim. Aziz ve pek kıymetli Müslüman kardeşlerim, bugünkü hutbemde mümkün olduğu kadar, hatta hatta canımız bahasına bile olursa Cenab-ı Allah'ın emirlerine sıkıca yapışmak ve ondan sonra günah ve masiyetlerden kaçınmak, kötülüklerden kaçınmak hakkında olacaktır. Müminler, kulluğumuzun gereği Cenab-ı Allah bize bunu emretmiştir. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ buyuran Rabbimizdir. Sen Rabbine ölüm sana gelinceye kadar ibadet ve kulluk et. Onun kulluğundan ayrılma diye ayet-i kerimede buyurulmaktadır. Dolayısıyla ne olursa olsun namazımıza, orucumuza ve yaklaşmakta olan tabii ki kurbanımıza dikkat ve ehemmiyet göstermemiz gerekmektedir. Mümin kardeşlerim, bu münasebetle de demek ki hayrın kapıları ardına kadar açıktır. Bunları değerlendirmek ve hazırlıklı olmak gerekmektedir. Mümin kardeşlerim, kötülüklerden kaçınmak dedik ki bizim boynumuzun borcudur. Hemen bütün din, hukuk ve ahlak sistemlerinde kötü, çirkin ve yakışıksız kabul edilen davranışlar vardır. Müminler, yüce dinimiz İslam da gerek birey, gerekse toplum açısından zararlı olan şeyleri kötü ve çirkin kabul edip yasaklamıştır.
Müminler, ibadetler yapılması istenen, yasaklar da yapılmaması istenen mükellefiyetlerdendir. Mükellefiyetler ise gökler, yer ve dağların yüklenmekten kaçındığı insan denilen kemale namzet varlığın boyuna göre biçilmiş emanetlerdir. Bu hususta Ahzab suresinin yetmiş ikinci ayeti kerimesi bize bu hususları hatırlatmaktadır. Mümin kardeşlerim, bu yükümlülükler dıştaki kir ve pasları silerek cevheri ortaya çıkaran, kimin hangi şeye layık olduğunu gösteren sınav ve deneme araçlarıdır. İnsan taş, demir ve toprak gibi cansız bir cisim olmadığı gibi melek de değildir. Hem iyilik yapmaya hem de kötülük işlemeye yatkın ve eğilimli bir nitelikte yaratılmıştır. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. وَنَفْسٍ nefse ve onun onu düzgün bir biçimde şekillendirip ona kötülük duygusunu ve takvasını, yani kötülükten sakınma yeteneğini ilham edene andolsun ki nefsini arındıran kurtuluşa ermiştir. Onu kötülüklerle gömüp kirleten kimse de ziyana uğramıştır. Müminler, insan sahip olduğu yeteneklerini iyi yönde kullanarak kötülüklerden uzak durursa, melekleri kendine hayran bırakan bir mertebeye erişir. Böyle yapmazsa nefsinin ve şeytanın arzu ve isteklerine boyun eğerse, özünü zayi eder, taş, toprak ve gübre yığınları arasında çürüyüp gider. İşte insanoğlunun ferdi hayatında kötülüklerden kaçınmanın da dahil olduğu yükümlülüklerin böylesine önemli bir yeri vardır. Mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın rızasına uygun yaşayan peygamberler, veliler, ondan sonra şehit ve şüheda, bilesiniz ki onların cesetleri toprak bile çürütmüyor. Onlara hürmet ve saygı gösteriyor. Evet, bilmem zaman zaman belki bazı kanallarda yapılan haberleri duyuyorsunuz. üç bin yeni senelik bilmem hangi ilimizde, hangi ilçemizde, memleketimizin hangi ilçesinde, evet, bir yerden bir yere nakledilen peygamber kabirleri, sahabe kabirleri olmuştur. Oralardaki görenlerin canlı şahitleri de anlatıyorlar, duygularını dile getiriyorlar. Hakikaten insanın duygulanmaması mümkün müdür? Cesetler diyor sanki dün ölmüş gibi teritaze, hiçbir şey işte bir zerresi bile çürümemiş diyor.
Bunu gazeteler haber yapıyor, basın haberi yapıyor. Ondan sonra o zamanın radyoları da haberlere konu etmiştir. Aziz müminler, bunlar olmayacak şeyler değildir. Çünkü Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri insan olarak yarattığı bizlere, evet özellikle yolunda cihad edenlere, yolunda savaşanlara, din için uğraşanlara her bakımından onlar üstün tutmuş ve yardımcı olmuştur. Onların cesetlerini bile toprağa haram kılmıştır. İşte ayet-i kerime mi istiyorsunuz? وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ. Allah yolunda öldürülenlere sizler ölüler demeyiniz. Onlar diridirler fakat siz hissetmezsiniz. Ve hatta başka bir ayet-i kerimede onlar Rablerinin yanında rızıklandırılıyor diye buyuruluyor aziz mümin kardeşlerim. Dolayısıyla biz bir Müslüman olarak, insan olarak, evet dinimizin emrettiği ölçüler içerisinde hareket etmeye mecburuz. Bugünümüz için, evet yarınımız için, geleceğimiz için çalıştığımız gibi, rızkımızın peşinde koştuğumuz gibi, evet alemi olan, evet ahiret yurdu içinde hazırlıklı olmamız lazımdır. Hadi artık yolculuk var dediği zaman, evet Cenab-ı Allah'tan emri ilahi geldiği zaman, aman dostuma gideyim, bir mesaj bırakayım, eşimle, kardeşimle veya yakın akrabalarımla vedalaşayım imkanına sahip olunmadan bu dünyadan ayrılınıyor aziz müminler. Ne olursa olsun, sultan olsun, fakir fukara olsun, kral olsun, hükümdar olsun veya herhangi bir fakir olsun, bu emre imtisal etmemesi, uymaması mümkün değildir. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri buyuruyor, bütün ana kuzularına, bütün insanlığa böyle buyuruyor. Evet, öyle buyuruyor. Cenab-ı Mevla buyuruyor ki, İzâ câe eceluhum lâ yestâhirûne sâ'aten ve lâ yestakdimûn. İnsanın eceli geldiği zaman ne bir an ileri alınır ne de bir an geri bırakılabilir. Ve Cenab-ı Allah buyuruyor ki, yine ayet-i kerimede buyuruyor ki, beyan ediyor ki, وَلَوْ كُنْتُمْ ف۪ي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ. Siz tahkim edilmiş, sapasağlam yapılmış, hatta en son teknoloji imkanlarını kullanarak yapmış, yapılmış olan kaleler içerisinde, kasteyle, içerisinde olsanız sağlam kurşundan yapılmış, evet en sağlam kaleler içerisinde olsanız ölüm sizi mutlaka gelip bulacak.
Mümin kardeşlerim, evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de dikkatlerimizi çekerek mübarek hadislerinde bizleri uyarmıştır. Bütün insanlığı uyarmıştır. Ama Müslümanlar onun sözüne kulak veriyor. Fakat ne yazık ki birçok insanlar evet onun sözüne kulak vermiyor. Kefa bil mevti vaiza, sana ölüm mev'ize olarak, vaaz edici olarak, öğüt verici olarak kafidir diye buyurmuştur sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bu hadislerden sahabeler etkilenmiştir. Dolayısıyla Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri ki ikinci halife, evet, Cenab-ı Allah onun eline imkanlar vermiş, adaletin timsali, adalet, evet, gösteren en büyük şahsiyet olarak, ikinci halife olarak derler ki, öyle rivayet ediyor ki, bu mübarek hadis-i şerifi yüzüğüne yazdırmış ve bir ilave yapmış. Şöyle yaptırarak ilave etmiş. Kefa bil mevti vaiza ya Ömer. Ey Ömer, sana ölüm vaaz edici olarak kafidir diye bunu her zaman elinde, yüzünde görerek ölümü hiçbir zaman unutmamıştır. Mümin kardeşlerim, onun için çok güzel bir gelenektir demeyeceğim. Evet, harekettir, güzel ameldir. Sufilerin yaptığı gibi hiç değilse bazı tesbihatlarını çekmeden önce bir miktar üç beş dakika diyoruz. Bunun aslında on beş dakikadır. Yani böyle bir zaman dilimi içerisinde ölümü düşünmek, öldüğünü düşünmek ve ölümü hatırından çıkartmamak. Ne kadar güzel bir davranış, ne kadar güzel bir, bir evet, öğütçü olarak yani yeter ne kadar güzel bir davranıştır. Mümin kardeşlerim, bu münasebettedir ki demek ki dünyadaki hayatımızın nasıl olduğunu kontrol etmek için Cenab-ı Erhamur Rahimin olan Allah Zülcelal ve Kemal Hazretleri bu dünyanın sonunu getirecek. Bütün mahlukat ölecek. Evet, kıyamet kopacak. Ondan sonra belli bir zaman sonra Cenab-ı Allah tekrar İsrafil Aleyhisselam'ı yaratarak buna ikinci suru üfürmesi için izin ve müsaade edecektir. İkinci sur o üfürülüp, evet, Cebrail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam tarafından üfürülünce o zaman bütün insanlar, yani kim olursa olsun Hazreti Adem'den son kişiye kadar milyarlarca canlı, hepsi Topraktan kalkacak, evet, ve bir yere doğru, mahşere doğru, bir yere doğru derken mahşere doğru anadan yürüyen koşacaklardır. Aziz müminler, bunlar hadislerin, ayetlerin haber verdiği şeylerdir. Anadan yürüyen, evet, koşacaklardır. Orada hesap kitap olacak, mizan kurulacaktır. Mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah bu hususu Enbiya suresinin kırk yedinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Kıyamet günü için adalet terazileri kuracağız. Öyle ki hiçbir kimseye zulmedilmeyecek. Yapılan iş bir hardal tanesi ağırlığınca da olsa onu getirip ortaya koyacağız. Hesap görücü olarak biz yeteriz, biz yeteriz diye buyuruyor Cenab-ı Hak. Aziz kardeşlerim, demek oluyor ki eğer biz Rabbimize kul olmaya çalışıyor, günahlarımızdan tevbe istiğfar eder, ona dua eder, ona yalvarır, ondan istersek, Cenab-ı Allah bilesiniz ki bize şah damarımızdan daha yakın. Herkese şah damarından daha yakın ama hadis gereği bana bir adım gelene ben şöyle şöyle gelirim, bana yürüyerek gelene ben koşarak gelirim. Hadisi muktezasınca, hadisi kutsi gereğince, evet Cenab-ı Allah o kulun, evet, bütün işlerini asan eder. Cenab-ı Allah hepimizi, evet, mağfirin zümresine ilhak ederek işlerimizi asan olan, dünya ve ahiret bahtiyarlığına erişen kullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm.